Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayım. TOTY atak oyuncuları paketlere girdi. Ben kendi paketlerimi 28'inde açacağım ama hazır atak oyuncuları da paketlerdeyken sizleri de videosuz bırakmak istemedim. Tayfun'un hesabındayız. Kuzenimin hesabındayız. 81 artı forvet oyuncusundan çok iyi şeyler çıkaranlar gördüm. Tayfun da bayağı bir 81 artı forvet oyuncusu saklamış TOTY paket açılışına, yani atak oyuncularına. Bakalım şimdi onları açacağız. 85 artı 3 forveti de vardı galiba. 83 artı 3 forveti de vardı. Onları da açacağız. Haydi videoya geçelim. Messi, Lewandowski, Mbappe. Yani bunları zaten incelemeye gerek yok. TOTY takımını hepimiz biliyoruz. Bunlar zaten oyunun en iyi kartları. Messi'nin zaten ben bir gireyim bakayım dedim de böyle bir şey yok. Şimdi mağazaya bir geçelim. Bu 81 artı forvetten şundan, yani şunlardan bayağı bir açacağız. Çok çıkaran gördüm. Umarım bize de bir şeyler çıkar. Yani en azından Tayfun'un hesabına bir şeyler çıkarabiliriz. Bayağı bir şey var. Şimdi ufak ufak açmaya başlayalım. Haydi bakalım. Yani diğer paketlere göre çıkma şansı daha fazla. Çünkü hem 81 artı hem de forvet. Yani şey bayağı filtre bayağı düşüyor aslında. Denk gelmesi muhtemel. 83 artı forvet de var. Başka 81 artı 3 forvet de var. Bunları açacağız yavaş yavaş. Ford geldi. Kim bu? Almanya. Volland. Yok, Werner. Ulan Werner. Hepsini göstermem zaten ama şu ilk başlara biraz beraber bakalım. Walkout. Güzel güzel. Kim bu? Lukaku. Oo, harika harika. Tamam, verdi sinyali ya. Vallahi verdi. TOTY walkout'uyla şunu taçlandıralım ya. Ford geldi. Yine Almanya. Werner mi? Yok, bu sefer Volland. Bundan bayağı çıkaranları gördüm. Leva çıkaran olmuş. Mbappe çıkaran olmuş. Tabii bize denk gelir mi? Orası ayrı. Kim bu? Talisca. 81 artı forvet yine. Haydi bakalım. Gelmedi. Kim bu? İspanya. Çok önemli değil. Yine nasıl önemli değil lan? Nasıl önemli değil? Benim için önemli. Ford. İngiltere. Sol kanat. Grealish. İyi de atıyor yani 84, 88. Bayağı bir şeyler toplayabiliriz bununla. Ford yine. İspanya. Sağ kanat. Kim bu? Asensio. Tabii şeyleri de veriyor. Sağ kanat, sağ forvet. Ha, onları da veriyor, doğru. O zaman o kadar fazla değil. Bir Neymar ver bari lan. Ha, Neymar'ı zaten çıkarmıştı lan paketten adam, doğru. Messi, Neymar. 85 artı neydi? 85 artı aynen 3 forvet oyuncusundan Messi, Neymar, Kane çıkarmıştı. Messi sağ, Mbappe ve Lewandowski santrafor. Ford, Kolombiya, santrafor, Zapata.
Port, Arjantin, Santrafor ve Icardi geldi. Hadi bakalım, güzel bir walkout ver. Yine Board. Yine Arjantin. Yine mi Icardi? Vallahi Icardi. Hadi şu forvetlerden bir tane çıkaralım ya. Board geliyor. En az board. Oğlum yeter lan ha. Tamam, bu şey Campos. Bir Messi'miz var sanki ya. Yok. İspanya, Santrafor aynısı galiba. Aynen. Inaki'yi de diskartlamayız ama ya yapacak bir şey yok. Yani tabii şimdi çok çok kolay bir ihtimal değil. Yani insanlar 300k, 400k, 1 milyon FP açıyor. Yine de bir şey çıkmıyor. Tamamen şans yani. Ama nereden geleceği de hiç belli olmaz. Orası ayrı. Kim bu? Benrahma mı? Yok. Delort. Evet, 81 artı forvet oyuncu paketleri yavaş yavaş bitiyor. Bakalım bir tane bir walkout daha alsaydık Totili falan. Bayağıdır board da vermiyor. Walkout da vermiyor. Yine board yok. Aynısı değil mi? Bu sefer Richarlison geldi. Bayağı bir 5-6 pakettir ne board ne walkout hiçbir şey yok. Şuradan vereceğim bir Lewandowski falan her şeyi değiştirir aslında ya. Ocampos. Hep aynı oyuncuları <laughs> görüyoruz galiba. Aynen. Inaki oğlum tamam. Bak anladım. Ya bu hesapta da yalnız bırakmıyorsun beni ama olmaz kanka. Şurada bir paket açılışı yapacağız. Ford, Almanya, Sandra, Werner ya da Volland. Volland. Bir yerden sonra döngüye giriyor dediğim gibi. Bunların arasından bir tane TOTY çıkarabilirsek harika olur. O orta saha oyuncu paketi de yapmış. Güzel. Şimdi şunları açalım. Port geldi yine. Portekiz. Felix. Hadi. Yok. Arjantin, OF. Kim bu? Korea. İyi, bu yıl Allah'tan o şu şeyler gelmedi ya. TOTY adayları falan. Ben getirirler diye bekliyordum ama iyi ki gelmedi. Evet, artık son 81 artı forvet oyuncu paketlerimizi açıyoruz. Board. Bir tane walkout alabildik. Yine Felix geldi. Board yine. Arjantin, Santrafor, Martinez. Güzel. 85'ti galiba. Yine board. Meksika. Kim bu? Jimenez. Son 81 artı forvet oyuncu paketi. Ondan sonra 83 artı ve 81 artı 3 oyuncu var. Board'la kapatıyoruz. Hollanda, Depay. Güzel. Şimdi şu 81 artı forvet 3 oyuncu paketini açalım. Hadi bir walkout ver. Yani TOTY ver daha doğrusu.
Yok. Board verdi. Yine mi Arjantin? Oğlum bu Ocampos neymiş ya? Hepsi de duplicate zaten. Çok güzel. İşte çok SBC yapmanın da sorunu bu abi. Çok aynı oyuncular geldiği için hepsi quicksell. Şurada bir 83 artı forvet 3 oyuncu paketimiz. Haydi. Yine board. Ulan bir walkout ver bari ya. Cavani. Şurada bir altın oyuncu paketimiz var. Belki buradan bir şey gelir. Bunu açalım. Hiçbir şey gelmedi. Zaten bundan gelmesi çok mümkün değildi. Tamam, bunları gönderelim. Satılabilirmiş. Üst düzey karma oyuncu paketi. İçinde bronz da var ama hiç belli olmaz. Evet, belli oldu. Bütün paketleri de açmak istemiyorum. Biraz Tayfun'a da paket kalsın. Ama şuradan birkaç tane daha açalım. Ondan sonra kapatalım. En azından şu 81 artı forvetleri denemiş olduk. Nadir elektrum oyuncu paketi. Hadi abi, hepsi nadir. Walkout ama normal. Arjantin sağ kanat Di Maria. Öbürü kanka. Aynı takım, aynı ülke. Büyük bir ihtimal aynı yerde de oturuyorlar. Üst düzey elektrum oyuncu paketi. Hadi abi, hadi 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 geliyor. Vallahi geliyor. Yok, board geldi. İtalya, stoper, Chiellini ya da Bonucci, Bonucci. 81 artı defans da yapmış bayağı. Anladığım kadarıyla. Tamam, biz şimdi şu Jumbo Premium altın paketini açalım. Bir 15K'lık bir paket. Ama gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Gelmedi. Kim bu? Forsberg. Şu satılamaz nadir altın paketini açalım. Board. Ulan bir tane TOTY çıkarsak, şu çocuğa bıraksak. Sürpriz olsa ne güzel olur. Premium Elektrum oyuncu paketi. 3 tane nadir var ama hiç belli olmaz. Gelmedi. Hollanda, Santrafor, Malen herhalde. Aynen. Şu bir 30'a indirelim bakalım ne paketleri varmış. Ben onu merak ediyorum. Burada bu ne? Ayda, hayda, bu yeni çıktı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, bunu sona saklayacağım. 85 artı forvet 3 oyuncu paketi. Bunu sona saklayacağım. Şuradan devam etmek istiyorum. Bu paketleri hep satılamaz. Bunlar biraz sıkıntı. Bir tane mega paket açalım. Board. Ulan bir walkout alalım bari hadi ya.
Şu iki paketi de açacağım. Premium altın oyuncu paketi ve Jumbo Premium altın oyuncu paketi. Board geliyor yine. Bu da board hesabı galiba. Zaten şu anda kendisi bu hesabı da çok oynamıyor. Yani yeni bir hesap açtı. Oraya zaten Messi, Neymar çıkardı. Direkt 85 artı forvetten. Ama tabii ki iyi bir oyuncu çıkarsa buraya döner. Yine board. Tamam abi. Kim bu acaba ya? Tadic miydi? Aynen. Şimdi şu nadir mega paketi bir açalım. Hadi bak bundan bir şey gelsin ya. Walkout ama istediğimiz değil. Loris. Şu nadir mega paketi de açalım. Hadi be. Ulan böyle bir açı şey geldi var ya. Aklım gitti. Sancho. 87'de kaldık ya. Jumbo nadir bir kalsın. Bir kalsın. Burada şimdi satılabilir paketleri var. Jumbo Premium 30 tane, tamam, hepsini görüyoruz. Bütün paketleri bu kadar abi. Şöyle yapalım. Ben 85 artı 3 forvet oyuncusunu açayım. Ondan sonra gideyim. Bu paketler de ona kalsın. Zaten nadir oyuncu paketi var. Bir tane de Jumbo nadir oyuncu bırakacağım. Hatta onu da açıp öyle gidelim ya. Tamam, onu açalım hadi. Şu satılamazları açayım ben. Yani bir tane kalmış zaten. Jumbo nadir oyuncu paketi. Haydi. Haydi haydi haydi. Oh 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 oh. Olmadı. Bu olmadı. Oh, çok şey var. Tamam, şimdi de 85 artıyı açıp gidelim. Belki daha sonra o 28'inde de bir paket açılışı yapar. Hadi abi, son kurşunumuz. Adam gibi sıkalım. Birini alıp gelelim. Haydi. Haydi. Hadi güzel bir şey var. Normal. Fransa, OF, Benzema. Yakındı, yakındı. Arkasında kim olabilir? Yani kötü. Neyse, Allah'tan duplicate değil. Evet arkadaşlar, yani bu da zaten orta sahalar, defanslar. Onları da o zaman açar büyük ihtimal. Orta sahalar zaten 25'inde yok 23'ünde paketlere girecek. 25'inde defanslar ya da 26'sında. 28'inde de bütün Team of the Year paketlerde olacak. Paketler var hala. Umarım o bir şeyler açar. Bakalım biz kendi hesabımızda ne yapacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.